Şimdi koyunlar için saman hazırlayacağız. Koyunları getireceğiz burada. Samanlarını yesinler. Of. Mercimek samanı ve buğday samanı karışık, nemlendirilmiş suyla bir gün önceden daha güzel yiyor hayvanlar. Şöyle düzeltelim. Ona fazla doldurmuş gibi. Bakalım. Hay hay hay. Tamam. Vay arkadaş vay. Kar gerçekten insanı yoruyor. Vallahi billahi. Yani. Daha getireceğim. Dur geleyim. Doldurayım. 1, 2, 3, 4, 5. Oo. Daha çok var. Bu ikinci torba mıydı, üç mü?
سه تا.
Dur. Dur, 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 dur.
کانیسکا می‌خورن.
Oğlum ne İranlı gibi konuşuyorsun.
اینا خوشمزن.
<laughs>
برنجا.
Farslılar gibi konuşuyorsun.
چی می‌خوری؟
Ha?
چی می‌خوره؟
چی می‌خوره؟ چی می‌خوره nedir oğlum?
اینا مرجیمک و فارسی بلدی؟
فارسی بلدی؟
کم بلدی.
کم بلدی.
Bir gün geldiler dükkana. Hesapta itiraz ettiler. Bizim bir tane müdür vardı. Nimet abla çok severdi kendisini. Dedi ki Eyüp bir sen anlarsın bunları dinle. Bak bakayım ne diyorlar, bunlara bir anlat. Farsça, Kürtçe ile hemen hemen yakın oldukları için gittim dedim. Ne var söyle bakayım ne? İşte KDV oranı var ya. KDV oranına takmışlar, biz KDV istemiyoruz. <laughs> Fişteki KDV oranı. Dedim onu biz de istemiyoruz ama maalesef devlet alıyor. Ha dedi devlet bizden de mi alıyor? Dedim niye siz özel misiniz? Bizden alıyor, sizden almayacak mı? Sonra gittiler ola.
KDV می‌خوری؟
KDV ez naxum. <laughs> Valla öyle bir şeyler söylüyorlardı. Oradan baktım fişten KDV'yi gösteriyor. Öyle anladım. Onlar da zannediyor biz onlara KDV'yi biz kendimiz koyuyoruz. Vallahi. Biliyorsun ben yeni bu sene gelmişim. Bu işin ne olduğunu bile bilmiyorum. Tövbe estağfurullah. Çarpılacağım. Ay ay ay. Bacadan duman yükselir falan. Güneş doğar. Kara bak be.
Şimdi bana söyler misin yoksa Konya'da?
Ne kar yağmış vay anasını. Ferdi Tayfur taklidi mi yapıyor lan bana?
Bana söyle. Söyle Leyli olmayayım.
Mami. Mami ne yapıyorsun Mami?
Bu sefer şu bu da. Bu da bana mı?
لا بس
Ah, buyur Mami.
خلاص بی.
Ha şu mahmud amoli.
خدا هاشم هم چلیم.
Ara?
هم مالی.
Doğru.
بس رابین ساعت 6. میکرو بمیره هدی نهات چه بانم مال.
Ne?
چه هاشیان ماله.
Böyle guhta keşim
<laughs> Ay ay.
Şşt. Gündi. Tamam ana. Bu kaldı. Bu ikisi. Bunlar boş. Bizim piramit de kar tutmuş ha.